Çekme beni. Evet. Burada bir fazlalık.
Hadi iyi ki doğdun yapalım abla.
Şimdi bunu, bunu kamera
Tamam, asıl videonun
Ne yapalım?
arkası yapalım.
kamera <laughs> arkası budur.
Kamera arkası yapalım.
Ne yapalım?
<laughs> Bir parça vardı.
İyi ki doğdun. Aa.
Evet, hayırlı olsun efendim.
Haydi o zaman videoya geçelim.
Pizza, pizza süreci bitsin.
Pizzamız
Gusto de la Pizza'nın ellerinden, Şef Gusto'dan şu an e,
De la pizza. La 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 la.
fırından yeni çıktı.
La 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 la.
yeni çıktı, taze taze, sıcacık.
Oh la la.
Bakalım beğenecek misiniz? Şöyle ben bir göstermek istiyorum yalnız. Durum bu. Yalnız buradaki e, pizzanın özelliğini şöyle söyleyeyim ben. Hepsi el yapımı. Domates tarladan, biber direkt ineği kendimiz kestik. <laughs> İneği kestik. E, Ramazan Kurban Bayramı'nda e, gelen ineklerden
Sucuğu yaptık.
Evet. Kediden sosis yaptık.
Kediden.
kediden sos yaptık. Ee, şimdi ben denemeyeyim ama gerçekten arkadaşlar siz deneyin. Çünkü
Evet, bir deneme
Hadi.
ben zaten beğeniyorum.
yapalım.
Abla gel. Hep birlikte alalım.
Evet, tadıyoruz.
Afiyet olsun.
Tadıyoruz, buyurun.
Herkes birer parça.
Bence şu an gurmeler denesin bakalım.
Afiyet olsun bakalım.
Gurmelerden yorum alalım.
Ama kesinlikle objektif yorum istiyorum.
Şöyle bir yakın çekim alalım, bir yorum istiyorum.
Hmm.
Yani ne kadar iyi. İyi olduğunu biliyorum da ne kadar iyi.
Ne kadar iyi.
Harika. Oh la la.
İtalyanca konuşturuyor pizza.
Yorum, yorum yapamayacak kadar güzel. Çünkü yorum yaparak vakit kaybedemeyeceğim. Yemeğe devam ediyorum. Hmm. Sadece bunu dinleyin.
İncecik.
Hmm.
Hayır, bence dış ses gibi.
Çıtır çıtır.
Sen de iki kilin arkada.
Hmm.
Siz
Evet.
Bol malzeme.
konuşun, yorumlayın siz, yorumlayın.
Helal olsun. Afiyet olsun. Ama gerçekten çok güzel
Bol malzeme olsun.
Tamam, herkese
Pizzamızda
görünüyor ya.
afiyet olsun, ben de yiyeceğim çünkü.
özel bir hmm, özel bir sos kullanıyoruz Malezya'dan gelen.
Aynen, gerçekten. Hmm.
Gülmeye ciddi söylüyorum, Malezya sosu.
Meksika'dan oraya mı geçmişti?
Meksika, hayır.
Gelir alalım.
Meksika tarifli Malezya sosu lütfen.
Ee, Doğan görünümlü Şahin.
Kola, kola zaten e, el yapımı diyecektim.
Haydi bakalım.
Olmaz, yemez kimse bunu. <laughs>
Tam bir afiyet olsun diyeyim bari. Görüşürüz.